on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra kalıcı iş merkezi olarak inşa edilen Donanma Mahallesi Pazarlıdere Caddesi'nde bulunan uzun yıllar boyunca metruk olarak kalan binanın önündeyiz. Gölcük Belediyesi'nin girişimleriyle özel mülkiyette bulunan taşınmazlar üzerindeki tedbirler, şerhler kaldırıldı ve tamamı mali hazinesi üzerine tescil edildi. Yine Gölcük Belediyesi'nin girişimleriyle Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis edilen okulun statik ve betonarme açıdan son derece sağlam olduğu belirlendikten sonra yapılan ihale neticesinde onarımlar, tadilatlar tamamlandı. Arkamda görmüş olduğunuz bugün onarım ve tamiratları tamamlanan ve geçici kabulü yapılan okulda özel eğitim meslek okulu, yani lise statüsünde bir okul bir buçuk katta hizmet verecek. Geri kalan kısımda da gene ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün takdiriyle bina tamamen eğitim yuvası olarak kullanılacak. Milli servetin değerlendirilmesine ve bir eğitim yuvası olarak kazandırılmasına tüm emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum. İlçemize ve eğitim camiamıza hayırlı uğurlu olmasını.